Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıza arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft ama bütün filmlerden toplanmış Spider-Man'lerin kostümü var. Evet. <clears throat> Yanlış anlamışılmasın ama bütün filmlerdeki kostümleri almışlar yani. Filmlerdeki bütün kostümleri Minecraft'a tasarlamışlar. Yani mesela ne diyeyim, Tom Maguire'ın canlandığı ilk filmdeki kostüm, üçüncü filmdeki Simbiyoz kostüm, Amazing Spider-Man'in kostümü, ilk klasik kostümler, daha fakirken diktikleri kostümler, her şey var burada. Kısacası ne varsa ne yoksa filmdeki üşenmemişler, kalkmamışlar, bütün ne gördükleri filmlerde hepsini atmışlar. Yani filmdeki kostümler var işte. Ve ayrıca birkaç kötü adam da var filmlerden gelme. Çok güzel daha bir detayları. Neyse, ben ilk başta bir kostümleri tanıtmaya geçelim isterseniz. Hemen geçelim. Ve ilk kostümümüz Gece Maymunu diye bilinir. Gece Maymunu yani Türkçe çevirince. Bu kostümü Nick Fury veriyordu. Aslında Nick Fury miydi neydi onun ismini unuttum. Yani tek gözlü bir abimiz veriyordu. Ve Peter Parker yani Tom Holland'ın oynadığı Spider-Man giyiyordu bunu tabii ki. Neydi ismi? Ya yeni bir kostüm yapıyordu, ismini unuttum. Eve dönüş yok muydu? Eve dönüş müydü? Neydi? Eve dönüş başkaydı ya. Iron Man vardı orada değil mi lan? Doğru hatırlıyorum. No Way Home olamaz zaten. No Way Home'da <laughs> izledim yani. Büyük ihtimal evden uzaktı ya evden uzakta değil lan, pardon, onda Iron Man <laughs> vardı abi, karıştı bende kafada, pardon, çok özür dilerim. Yani kısacası bu kostümü Tom Holland giydi abi ve gece kostümü ve Mysterio'ya karşı savaşmıştı ve evden uzakta değil bu abi. Eve dönüştü bu büyük ihtimal de. Neyse. Ya işte Tom Holland kullanmıştı bu kostümü ve Mysterio karşı kullanmıştı. Neyse, o zaman sıradaki kostüme geçelim. Sıradaki kostümümüz Yeşil Cin tarafından öldürülmüş, patlatılmış kostümümüz. Evet, Green Goblin'le savaşırken olmuşmuş. Yani eğer Tom Maguire'in kostümünü giyerseniz ve zırhınız bayağı bir hasar alırsa, yani bu zırh bu arada diye geçiyor. Eğer o bayağı bir hasar alırsa parçalanıyor, gidiyor yavaş yavaş. Yani evet, yırtılıyor mırtılıyor, evet. Daha iyi göstermek için Enderman kaykayını kullanacağım. Yani Amazing Spider-Man'in ilk başta gösterilen Peter Parker'ın kaykayı. Tak şunu ha. Görüyorsunuz arka logo abi. Arka logo gitmiş. Kafam gitmiş yarısı biraz falan filan, her şey gitmiş. Ha bir de kaykayla sürebiliyorum, haberiniz olsun. Böyle hop. Böyle tutuyor bir de. Hızlı koşarken şöyle. Görüyorsunuz şu an havada ellerini tutuyor böyle eğilirsem. Böyle havaya bakarsam kalkıyor. Görüyorsunuz işte parçalanmış gitmiş bir kostüm.
Ama bu Green Goblin savaşırken olmuş. Doktor Octavius'u da parçalanıyor da bu Green Goblin'aydı abi, haberiniz olsun. Bu Amazing Spider-Man'in ilk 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 kostümü abi. Daha yani suçluları avladığı ilk kostümü. Abi yani ben Amazing Spider-Man'i pek sevmiyorum, haberiniz olsun. Yani Andrew'u severim ama Amazing Spider-Man'i o kadar fazla sevemedim. Ama kostümü güzeldi yani. İlk kostümü kötüydü tabi. Basket topuna benzetiyorum. Neyse. Bu kostümü yani ondan biraz güzel yani. Ceket meket giyiyor. Ha bir de evet, gerçek Andrew benmişim abi. Pardon ya, pardon. <laughs> Abi bunu çıkınca normal bir insana dönüşüyorum ha. Çok garip. Normal bir kıyafete dönüşüyor ha. Güzel geliyor. Neyse, tabi maskeyi takarsanız da direkt süper güçlü bir insan oluyorsunuz. Ne oldu lan, niye koşamıyorum o kadar hızlı? Neyse. Ya gözlüklü mözlüklü bir tipe dönüşüyorum. Neyse, sıradaki kostüme geldik. İkinci kostümümüz Among Us kostümü. Pardon pardon. Tom Maguire'in kostümü. Abi Among Us'a benzemiyor mu yalnız? Ve güzel bir logosu var, örümcek logosu. Arkada da bir örümcek logosu var, gösteriyorum direkt. Bence çok iyi yapılmış bir kostüm ama bence Örümcek Adam'ın böyle bir kostüm olması kötü olmuş. Yani gerçi Örümcek Adam bence bu kostümü giymemesini isterdim ben. Tabi direkt Stark Suit'u falan alsın demiyorum yani. Böyle bir kostüm olsun diyorum da yani o kadar da kötü olmasın yani. Fakir ama o kadar da olmasın <laughs> diyorum kısacası Tom Maguire de. Mesela ben şey seviyordum. İlk Tom Holland'ın ilk filmi çıktığında vardı yani Vulture'la savaştı o sahnedeki kostüm. O kostüm bence ilk kostüm olması lazımdı. Yani Tom Maguire'deki. Yani Tom Holland'daki yani işte o kostüm. İlk kostüm olması lazım hepsinde. Bence o kostüm daha güzeldi. Bu kostümü ben o kadar sevmiyorum, beğenirim onun içinde. Bana göre Spider-Man anlamını o taşıyor bana göre yani ilk kostüm olarak. Ama bu da idare eder yani. Bu da güzel. Neyse. Sıradaki kostüm. Evet, artık sıradaki kostümümüz Symbiote Suit. En sevmediğim. Aslında güzel şekilde idare eder ama en kötü filmlerden biri. Ama Andrew'un ilk filmi daha kötüydü hatta ya. Neyse de. Bu yani işte Green Goblin aşısı verin bana. Abi başım dönüyor. Başım dönüyor ha. Özür dilerim, artık ben bir Green Goblin'in gücünden sahibim. Green Goblin'in güçlerine sahibim şu an abi. Green Goblin aşısı oldum çünkü. Green Goblin Norman Osborn da bu aşıda oluyordu. Zaten benim dizide görmüşsünüzdür Spider-Man dizimde. Zaten büyük ihtimal oynayla vurunca oluyor. Öyle oluyor. Anlamı o. Yani. Neyse, sıradaki kostüme geçelim hemen. Ve benim favori Spider-Man'im geldi abi. Müthiş kostüme sahip. Bir dakika. Hı.
Abi çok havalı değil mi? Arkasındaki logoya tut, her şey güzel abi. Ama benim sevdiğim kostüme sahip değil. Ama en iyi Peter Parker canlandıran Spider-Man bana göre bu abi. Şimdi bazılarınız diyor hey sen Andrew'a laf ettin falan demesin abi. Ben Tom Maguire'cıyım, pardon da yani. Fanlık etmiyorum abi. Bence en iyi işi canlandıran. Neyse, Spider-Man diyecek aklımıza A gelir ve organik ağ atabiliyorum gördüğünüz üzere. A atıcı da var da ben almadım onu. Bu da A atıyor böyle bakın. Uy. Aa, böyle de bir animasyonu var. Ben zaten filmde bunu kullanıyordum. Çok güzel abi ya. Neyse. Tom Maguire'ın kostümü ilk yaptığı kostüm yani Spider-Man 1'de ve Green Goblin'le savaştığı kostüm ve sonra parçalıyordu biliyorsunuz. Tabi Green Goblin abimiz sağ olsun parçalıyordu. Yani ben istemezdim parçalanması. Nasıl yere dikti ben de bilmiyorum. Hani Peter Parker şeydi, fakirdi. Bir dakika bir time set çekeyim. Time set. Hani Peter Parker, hani ya Peter Parker ne ya? <laughs> Ay kötü oldu, hayır. Hani Peter Parker abi diyemiyorum. Peter Parker hani fakirdi abi. Fakire hiç benzemiyor yani. Bu kostüm yapamayan da var. <laughs> Bir şey daha diyeceğim bir daha ben. <clears throat> Hastayım biraz. Bir şey daha diyeceğim. Abi sizce videolarıma başkalarını alayım yani Minecraft'ta? Onu sormak istiyorum ama istiyorsanız alırım. Sıkıntı yok yani. Ama istiyorsanız söyleyin abi, alayım. Kim almamı istiyorsanız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de sıradaki kostüm ne olsun? Ha bir de arkadaşlar ben bir şey daha diyeceğim. Sizce daha ne videosu çekmemi isterdiniz yani? Ben hep Minecraft çekiyorum ve bazılarınız herhalde sevmiyor. Ne çekmemi isterdiniz? Siz bunu yorumlara söyleyin abi, ben çekerim size istediklerinizi, dert etmeyin. Neyse. O zaman sıradaki kostüme arkadaşlar editimiz var. Editi biliyorsunuz bazılarınız. Yani Iron Man Spider-Man'e veriyordu. Böyle şey de yapabiliyorsunuz. Drone spamlayabilirsiniz istediğiniz kadar. Tabi Peter Parker kullanabiliyor bunları biliyorsunuz yani Tom Holland'ın Peter Parker'ı. Ama Mysterio tabi ele geçiriyor. Ele geçirdikten sonra Peter Parker hepsini yok etmek zorunda kalıyor ve hepsiyle savaşıyor. Neyse, sıradaki kostüme geldik. Sıradaki kostümümüz Amazing Spider-Man kostümü 2 yani. Benim favori Spider-Man kostümümdür abi. Yani Minecraft'ta kötü işlenmiş olabilir evet ama benim sinemadaki en sevdiğim kostüm. Minecraft'ta evet biraz harbiden kötü yapmışsın abi, bu ne ya? Logoya bak. Küçük bir şey. Görünmüyor. Bu ne oğlum ya? Logoya bak, iğrenç. Neyse, bir de arkadaki logoya bakayım.
Arkadaki logo idare eder. O güzelmiş. Onu beğendim. Neyse. Bu arada edit taktığım için şey kaldı bu dronlar. Onu sileceğim birazdan zaten. Neyse. İkinci kostümümüze geçelim. Yani diğer kostümümüz. Evet arkadaşlar, sıradaki Stark Suit'u Iron Man aldıktan sonra Spider-Man bu kostümde kalması kostümü yani. Çok güzel bir kostümdür bana göre. Herkesin ilk Spider-Man kostümü bu olmasını isterdim ben abi. Ama Tom Maguire'inki de idare eder ama ben bu kostümü tercih ederdim ilk kostüm olarak. Spider-Man fakir falan da yani o kadar da değil abi, abartmayalım demek isterdim. Ve zaten yani ilk kostüm abi ne, yani delik mi oluşturuyorsun, altıyorsun organik ağlarını abi, Allah'ını seversen en azından bir boşluk var en azından yanında. Oradan organik ağ atarsın yani ağ atıcılar olması da normal. Oradan bir ağ atardı yani bence. Neyse, Allah ne oluyor, ne oluyor? Dronlar saldırıyor abi slime'lara. Korktum. Abi inek de ölmüş. Neyse sallayın. Neyse, sıradaki kostüm size bahsettiğim basketbol Spider. Arka logosu güzel. Arka logosunu seviyorum ama basketbola benziyor. Yani topa benziyor abi bildiğin, bu ne ya? Basketbol topu. Logosu da abi çok iğrenç. Yani bu Spider-Man kostümü hiç kimse bence kolay kolay sevmez abi. Ben bile sevemedim. Ama yine Spider-Man 2 ilk kostüm direkt olsaydı bu filmde bence gişe rekor kırardı. Neyse. Bu kostüm abi kaç üzerinden verirdim ben? Bir sıfır verirdim direkt yani. Bu ne oğlum? Basket topuna dönmüşüm. Neyse. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben Mary Jane'in yanına gitsem, yani Mary Jane'in yanına gitsem, bu kostümü giysem, sizce beni Peter Parker mı sanır yoksa başka biri mi? Bence başka biri sanar ve öper beni. Lan hayır hayır, öyle bir şey yok, hayır. Fesatlık yapmayın arkadaşlar, lütfen. Terbiyesizlik yapmayalım yani arkadaşlar. Yengemiz olur. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse biz diğer kostüme. Sıradaki kostümümüz Stark Suit. Evet. Favoriniz. Biliyorum. Stark Suit herkesin neredeyse favori anasını satayım. Bu neyse artık. Bu arada arkadaşlar bu göğüslük kısmını alıyor, haberiniz olsun. Yani takmayı göster. Arkadaşlar böyle takıyorsunuz. Sonra böyle Stark diyor bakın. Böyle maske de açabilirsiniz. Böyle şey de yapabilirsiniz. Ağ atıcı veriyor. Böyle uçabiliyorsunuz. Bunlar da falan filanlar var işte. Yani kısacası Stark Suit abi. Tom Holland'ın en iyi kostümlerinden biridir. Yani Tom Holland iyi bir yer kapak attığı için böyle bir kostüme sahiptir. Ama şimdi değil, fakir yani. Neyse sıradaki kostüme geçelim. Sıradaki kostüm Mysterio'da savaşırken aldığı kostüm. Bu arada yine göğüs kısmından alınıyor. Bu haberiniz olsun. Ve arkadaki logo da beyaz oluyor ve yine time set çekeceğim ben. Bu ne ya? Öf. 10 kere time set çektim.
Arkadaşlar, kapı çaldı, o yüzden 2 dakikalık gitmek zorunda kaldım. Evet, görüyorsunuz yani kostüm bu. Mysterio savaştı ve bu kostüm de parçalanmıştı. Neyse, sıradaki kostüme hemen geçelim. Sıradaki kostüm No Way Home'daki kostüm. Bence çok sevdiğim kostümlerden biridir. Ama benim abi en iyi sevdiğim Amazing Spider-Man'in kostümü. Nokta abi. Ama 2'deki. Birincisi çok kötü. Neyse. Abi bu kostüm bence efsanelerin ötesinde ama Doktor Octavius veriyor bu kostümü de yani. Artık No Way Home'u izlemediyse spoiler vereyim artık, yeter yani. Herkes izlemiştir artık No Way Home'u. Doktor Octavius Peter'ın içine sokuyor yani. Yani nanomech'leri sokuyor artık. Kostümde böyle şeyler alıyor yani. Abi ben ne anlattıysam neyse daha demin. Niye kostümü geçelim bence, biz iyice kötü yerlere kaçtı bu. Ve son olarak da Peter'ın yani size daha demin şu gösterdiğim kırmızı kostüm vardı ya. Ama sarı yoktu, hani sarılık yoktu. Hani Mysterio'yla savaşmıştı falan. O kostümün ters hali. Ben ilk başta No Way Home'u izlemeden önce ben bunu Symbiote Suit falan saymıştım ama Symbiote Suit değilmiş. Meğersem ters haliymiş. Güzel. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama lütfen beni kırmayın. Bir like, bir abone olursanız çok sevinirim. Bye.